Evet değerli izleyicilerimiz, Nevşehir'deyiz, Çat kasabasındayız ve yağmur yağıyor, rahmet yağıyor çünkü patates ekimleri başladı. Peri bacalarının dibindeyiz. Nevşehir'in en güzel insanlarından biri Mehmet abiyle birlikteyiz. Eşi neydi isim ablam?
Birivan.
Birivan abla, aşık olmuşsun.
Evet.
Kaçtın mı?
Yok, kaçmadım. Aşık oldum, aldım. İstediğimi de yaptım. Ailemi ikna ettim, aldım.
Sen mi aldın adamı?
Evet.
Kaç yıllık evliyiz?
15.
Kaç çocuk var?
2 tane çocuğumuz var.
Ya aradaki yaş farkı ne?
Yaş farkı 34.
34 yaş.
Evet.
Mehmet abi sen kaç yaşındasın?
Ben 72 yaşındayım.
Ne?
Evet.
72 yaşındasın.
2. Evet.
Sen annem?
Ben de 35 yaşında.
72 yani 37 yaş fark var.
Evet.
Allah Allah. Senin ilk evliliğin mi ikinci mi?
Üçüncü.
Kaçıncı?
Üçüncü.
Öyle var mı?
Kendisi bir eş daha istiyorum diyor.
Aa,
Yani benden için diyor. Başka eş alamaz zaten benden sonra.
öyle mi?
Evet, alamaz.
Ha.
Yakarım vallahi. <laughs> Vallahi.
Vallahi mı? Allah Allah. Çocuk var mıydı daha önce evladı?
Evet, bir kızı bir oğlu var. Çocukları anne.
Senin ilk evliliğin.
Yok, benim de ikinci evliliğim.
Senin de ikinci evliliğin. Neyse Allah mesut bahtiyar etsin. Bu Mehmet abiden mi?
Yok, bu bey bizim torunumuz.
Ha, torun mu?
Evet.
En küçük oğlumuz bu.
En küçük bu.
Evet.
Nevşehir'in en güleç yüzlü insanı desem, en komik insanı desem ya da şöyle toplasam en mizah insanı desem yeridir o zaman. Sende çok güzel nameler varmış. Yani ben yenge dedi ki ben dedi onun dedi atasözlerine, namelerine, türkülerine dedi yanıldım da geldim dedi.
Çok çok güzel türküler söylüyor.
Doğru mu? Mikrofonu da sana verelim, ülkenin mikrofonunu. Şöyle abi Yozgat'tan böyle güzel de böyle bir hayvan, dövüş köpeğiymiş kendisi. Tabi hayvanları dövüştürmüyoruz, ayrı dava. Yani lakabı böyle.
Evet.
Onu da yanına al. Şöyle bir poz vererek güzel bir şeyler, türküler söyle. Ben çıktım aradan.
Türkü söyleyemem.
Name söyle.
Ne söyleyeceksin?
Söyleyemem. Söyleyemem.
Name, name.
Name söyle.
Hı.
Söyle name. Aa oraya söyle name.
Ha. Bir bestemi söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Şiirler çok güzel.
Şöyle tutalım şöyle ki sesin gür çıksın Mehmet abi.
Ya Rab, mahzun kullar reklere dalmış, kalplerin ilhamı nankörlük olmuş. Gerçek yol kuluna bir rüya olmuş, o renklerden bizi kurtar ya Rabbi. Her geçen gün günah artıp gidiyor, çoğunluğun gördüm isyan ediyor. Her dem aldanmakla ömür bitiyor, ne olur cehaletten kurtar ya Rabbi. Taze fidanlarda açılan güller, katılmış renklere dalmış gidiyor. Türlü dikenleri zevk edinmişler, o dikenden bizi kurtar ya Rabbi
Diyorsun.
diyorum.
İsim neydi yengenin?
Berivan.
Berivan abla sana hiç şiir yazdı mı ya? Gel o zaman şuraya eşinin yanına. Berivan ablaya yazdığın şiiri bir oku bakayım.
Emme.
Mehmet!
Söyle emme.
<laughs> Söyle!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.